Sik. Ban kaldırma taleplerimi. Ya baba buraya girince de çıkılmıyor. Söyleyince de bir giresim geliyor. Yani öyle bir ikilem burası da ya. Dur bakalım bakalım ne gelmiş ne bitmiş. Dur bakayım. Hashtag jilet gibi demiş. Sponsorlu bir yayına destek görüyorum burada. Sabah sabah Kemal mi şeyim dostum, yine paralar yine ben <laughs> bak. Gel halı saha Serhat abiyle demiş. Flame'lerin kralı hesabın varsa beleş demiş. Vay orospu çocuğu arabası bu. Oğlum Ferrari videosu izliyorduk. Ben de R P için yazdım. Zaten on dakika sonra kralın kendisi açtı. yedi beş yirmi bir sıfır sıfır otuz dört yayın geçmişinden bakabilirsiniz <laughs> sevgilerle. Tamam, bunu kaldırıyorum. Bunu kaldırıyorum. Ee, şöyle geçmişten bakalım. Sasi gibi kafa at demiş. Bana abonelik mi verdiler lan demiş. Ulan bir abone oldum zannettim. Bir üç lineye kayış paket ananın ami. Bak. Bir şey. A- Oğlum chat açıktı. Açık chat olduğu için sen abonelik verdiler zannetmişsin. Niye sonra gidip bunu yazıyorsun? <laughs> Bir üç lineye kayış paket. Kişisel olarak küfür etmenin tamamen mizah amaçlı. Zaten çoğunluk full screen'de izliyorum. Özür dilerim demiş. Kaldırdım. Tamam, onu da kaldırdım. Ee, videosunu dostum Kemal yayın işte ama erken sanırım kıyamet kopacak, hemen beynimi çıkarıp yayına gelmiyorum. Adam ya geldi adam ya. <laughs> Siyasi Kemal abi pentagramımız yok mu? Bölme bizi piç. Pardon. <laughs> Bahar da hiç affetmemiş ya direkt yani. Tamam tamam tamam. Anlık bir gazlara gelinmiş. Submod deli geldi deliye. Hani başın ağrıyordu. Hayda Allah günaydın. Be sen çil dedi ya orospu. Sen şimdi bak Kemal abi yemin ederim çil yayın dedin. Ben de makara olsun diye yazdım. Biraz muti bağımlılığı var bende. <laughs> Her yerde devreye giriyor. <laughs> Affet ne olur rök kalp. Ya niye şimdi orospu dedin durduk yere mesela? Yazma bir daha bak bu bir de sistem şey ya, bu bana kaldır dediklerim inceleniyor ha sürekli. Yazdınız mı modların gözünde bir kere banlandı diye gözüküyor. Bu ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ezan siyah orospular. Bak. Bak. Burada adam ne için uyarmış? Buraya gelmiş adam ne yazmış? A S <laughs> <laughs> A S yazıyorlar. Abi orospular dediğim için özür dilerim, bunun yasak olduğunu bilmiyordum. Lütfen banımı kaldırın diyor. Buna chat karar versin. Chat'e demiş bunu. Chat desin. Açalım mı? Ama şimdi bu açıyoruz bunları diye de yazmayın ha. Bunlar örnek. Sen çok insaflı davranıyorsun. İçim gidiyor her ban açışında. Çağlar bu. Doğru, bunların işi de ama Çağlar. Şöyle sizin işiniz moderasyon, adam banlarsınız. Benim buradaki olayımda baktım şöyle bir orospular demiş. Chat'e sordum, anladın mı? Aç diyor bak çoğunluk. Ama bu bir uyarı yani. Şimdi bunu açtık diye de herkes kalkıp orospular yazmasın chat'e. Sonra açmazlar yemin ediyorum. Arada bana kızıyor ya bir de modlarım. Enes'in milyonları anlamazsın ki otuz k kemik lan chat nasıl açıksa bir de bu Kemal'in chat'i chat açık mı kaldı la yoksa böyle mi? <laughs> Bak bir de Macao darlıyor bak. Ya ne yapacaksın, chat açık mı kaldı böyle mi kaldı şöyle. İzle oğlum, takıl yaz işte o zaman ya. Annene hukuk uygulayayım senin. Adamın annesine hukuk uyguluyorum aga. Bu salın açın bir de hükmedeyim please. <laughs> Nasıl hük? Manyak bu, manyak, bunu açmayalım bunu, bu manyak bak. Oğlum niye durduk yere öyle bir şey yazdın? <laughs> Enes kek W. Başkasına söylemiş oğlum orada. O alan öylesine girdim, Kemal yayın açmış. Kemal işin gücün orospuluk ha. Özür dilerim. Üç kere neyden yedin sen? Sadece götünü istiyorum abi. otuz bir çekip geleceğim. Ya bu ne bu şimdi ya? Bu ne şimdi ya? Oğlum sen iki kere zaten üç kere zaman aşımı yemişsin. Şansı onda da stream elemez. Bak atmış görmemiş bizimkiler banlamamış. Sen bak üçüncüyü de sen istenmişsin burada yani. Göz hakkı mı? Dürüstlükten ban mı yemiş? Vay pezevenk. Bak laf etti, banlayamıyorum da. Ama bana laf soktu ha. Kim de o gitti de amına koyayım. Chat de aktı gitti, yakalayamadık bak. Onu bir yakalarsanız on dakika atsanız ona. <laughs> Şey açtın mı lan? Kemal açtı, bay bay yazana orospu mudur? Çok özür dilerim. Lütfen bana açın. Zaten hiç toksik birisi değilim. Öylesine yazmıştım. iPhone kullananlar o mudur? Repliği aklıma gelmişti. Lütfen bana açın. Bak işte. Bak işte.
Ya dalgasına yazdım, neden ban yedim, özür dileyim. Kendine misin götten sikeyim. Buradan Kemal'i götten sikeyim. Ne yedin? Nerede yedin başka? Yukarıda mı yedin? Allah'ım yarabbim ya. Gel sik desem de sikmez ha. Bunu canı çektiriyorsanız bunu <laughs> yapın oğlum. Bu yazılıyorsa bu yapılsın o zaman yani. Bu piçi izleyen var mı? Bu piçi diye bir yayıncı vardı abi, onu kastetmiştim. Moderatör abi yanlış anladı. <laughs> Bu piçi diye yayıncı var mı? Baksanıza. Bakın varsa açacağım. Bir bakın varsa açacağım aga. Ne yazmış? Bu piçi. Direkt şöyle. Var mı? <laughs> Harbi var mı? Bir kere söz verdim. Senin oynadığın oynayış sikeyim. Amık ingi. Bir anlık rehavet düşme olan bir hata. <laughs> Ya oğlum. Vay be, altı ay bak, altı aylık ha. Kendine Kayseri ne dedin? Cyber, Eray, Kemal ortak karar alıyor olur gibi. Bir komşu gir gör otuz K'ye. Komşu gir no flash atma orospu çocuğu. Ya Disney oyununda <laughs> ekran beyazlama oluyordu. Ben de flash atma orospu çocuğu yazdım, ban attılar. <laughs> Oğlum yazma yazma işte. Orospu çocuğu yazma şöyle ya. Allah, herkes oç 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 yazsa bu chatte ne olacak? Nasıl muhabbet dönecek, bir şey dönecek bu? Ben burada küfür etmedim. Neden ban yedim? Allah'ım yarabbim. Abi özür dilerim, chat akıyordu, gaza geldim, affet. Oğlum bu chat hızlı akmaya başladıkça <laughs> Allah ya anlamıyorum ya. Bu hızlı akınca bu orospu çocuğu yazma hakkı mı doğuruyor bu chat ya? Ne oluyor böyle yazıyor? Ulan, ulan hızlanma, hızlanma, hızlanma. S A oçları. Böyle mi oluyor? Anlamadım ki. Niye böyle bir şey oluyor oğlum? Yavaş olunca güzel çil muhabbette. Allah Allah.
Jilet gibi mal. Vur uzaktan mal. Mal orospu çocuğu mal. Mal gerizekalı. Hızlı vur. Ghost. Cici. Oha. Mal. Hashtag jilet gibi. Uzun süre önceden yapmıştım ve sinirlenmiştim. Yaptıklarım için özür dilerim. Götten yedim. Umarım aça... <laughs> açmazsanız da sağ olun. Açmazsan artık orospu evlat. Yanlışlıkla yazmışım misali. Götten tayfa seviliyoruz mu? <laughs> Ya oğlum manyak manyak bak. Neyden banlayayım tam anlamadım ama canınız sağ olsun. John Walker büyük ihtimal crossban diyor. Galiba başka bir chatte bir şey yapmışsındır ondan. Crossban bir de çok kolay atıl atılmıyor bizde. Yani bir yerde bir şey olmuştur. Yarak falan atmışsındır belki. Başka bir chatte. Ondan dolayı atmışlardır. Ana o eskiyim. Küfür etmedik bir şey demedim ama ana o eskiyim yazdım. Bunun küfürle alakası yok. Bu benim kendi dilimin harikasın çevirimi. Yanlış anlaşıldıysa <laughs> özür dilerim. <laughs> Ya ya sen niye kendi dilini üretiyorsun? Bak kaç tane dünyada dil var. Sen daha hangisini zaten full çözdün de gittin kendi dilimi öğreneyim, öğreteyim millete. Bir de bunu gideyim bir Kemal'in chatinde yazayım dedin ya. Allah Allah. Zeki adam ama. Bu adam bir iki meme üretir onu söyleyeyim bu. Üretmezse geri banlayın onu. Neye geldin Twitch orospudu. Özür dilerim bir daha olmayacak söz. Sen bana Twitch orospusu mu dedin lan? Bak ama sen büyük hater'sın ha. iki bin altı yüz doksan dört adet gerizekalı. Bir buçuk saattir B M W inceliyoruz. Sanki alabileceğiz A Q. Bir tek sende var K C P. Sal bizi de artık ne olur. Head up display. E oyna, oynamanın bir anlamı kalmadı artık ya. Tüh. Seala yarak Kemal. Ayıp etmişim abi. Ne diyeyim? Açarsan sevinirim. Genel olarak da izliyorum zaten ama. Bak işte. Bak işte. Kemal şöyle iyi davranıyorsun ya ısırı veririm ha. Neye iyi davranıyorum oğlum? Ben pis bu adam ha, öyle deme ha bana. Orospunun çocukları kekolar. Bunları ne zaman yazdım hiç bilmiyorum. En azından chat'e okuyayım, anlayışın için teşekkürler. Oğlum adam açacağım diye direkt zaten okeylemiş kafasında ya. Ters psikoloji vallahi uyguluyor arkadaşlar.
Sen, ama niye böyle bir şey yazıyorsun ki yani? Abi aç bunu iki bin on dokuz. Lan sen bu genel laf geldi zaten. Sen niye? Allah Allah. Bu genel laftaymış zaten oğlum. İki yıl önce. Adam iki yılda banlı mı izlemiş bir de lan? Orospu. Chat çok hızlıydı. Bir motor, moderatörü test ettim. Kusura bakmayın. Ya oğlum bu adamlar çalışıyor bu adamlar ya. Bu adamlar test yeri mi ya? Test merkezi mi bu adam? Yakalıyor işte. Kemal sana götten girebilir miyim? Kemal ben de sana döşüyorum. Orospu. Ya neyse özür dilerim, sıkıntı yok şakasına yazdıydım o an ama. Sana lan çakal kaç milyon olacak? Komik mi? Kodum mu ağzına yumruğu sensin kardeşim. Anayın amında. Abi ilk defa chat sub modda değilken denk geldim. sıfır bir Gökhan abi C E O repliği, Geo repliği yapıyordum. Ban yedim, özür dilerim. Hayırlı, mutlu, güzel yayınlar dilerim. A S kardeş hoş bulduk. Vururum lan seni hahayt. <laughs> Oğlum bu ne model, yemin ediyorum bu ne model ya. <laughs> Hayt. Artık bunu da kullanırız. Hayt. Sikeceğim kaç saattir bekliyorum, yarın okul var. Kemal'ciyim aga, Kemal zola zola gel bize. Aynen. Ben geldim orospu. Ya ben geldim orospu derken kendimi kastetmiştim ama açmasan da olur. Bak yalan söylüyorsun. Bari yalan söyleme ya. Bak şurada daha büyük küfür eden adamları açtık. Adam dürüst diye en azından yani. Yalan bir de ya. Bak. Açarsan amına koyayım demiş. Ritim kaçırma orospu. Tamam ya. Ya. Seyahat chat rakıncak parlamışsın birader. Of amcı Kemal. <laughs> Değil miydi abi? Açın ama ayıptır ya. kırk k sadakat puanı kasmıştım. Ya pardon bir daha olmaz cibere götten. <laughs> Doğru mu diyor Yasin abi? <laughs> Öyle bir şarkı yok muydu lan? Açalım mı bunu? Kemal buradayız bu. Sesçici artı X on artı X on verilmez A Q. Neden banlandık ki ya? Crossban. Yine bir şey olmuş bak.
Abi özür dilerim Kemal abi. Valorant oynarken karşıya ghost gelmişti. Gerçekten üzgünüm, bir daha olmaz. Bu ne lan Macao? Sen ondan ban yememişsin. Dur bakayım. Adam kanıtlı atmış amına koyayım. Macao'nun çalışma sistemine bak ya. Şu moderasyon ekibine bak ya. Yemin ediyorum var ya. Abi kusura bakma, özür dilerim. Vallahi elimden kaymış öyle yazdım. Ya elinden kaydı da O'yla Ç'ye mi bastın? Bir de üstüne hadi O'yla Ç'ye, hadi elin kaydı da bastın. Enter'dan bastın yani. Ananın amı için diyor bak. Ani gofla yazdım abi. Yazdım, yemin ederim bu müzisyenin hayranıyım. Ona falan da yazmadım. Tövbe olsun, bir daha yazarsam tüm epik ekipten özür dilerim, saygılar. Bak. Gofla ne demek lan? Müzisyen diyor oğlum bana. Gofla ne demek? Gaflet mi? Goofy var ya köpek. Bana Goofy falan deme, çıldırmayayım yine amına koyayım. Dünkü oyun aklıma geliyor. Piç. Kusura bakmayın, sizi denedim. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Girişe bak ama orospu çocuğu ya. Bak. Bak yemin ediyorum bak tribe bak. Bak şimdi. Kemal abi. Alo Kemal. <laughs> Aşı mal. Girişe bak amına koyayım. Orospu çocuğu ya. Abi cidden ayıp ettiniz. Ben aramızda bir samimiyet olduğunu düşünmüştüm. Bir daha olmaz. Ya bu samimiyet, bu böyle bir şey mi bu samimiyet ya? Bu fazla sevgi mi bu? Fazla samimiyet mi? Anlamadım ki yani. Bunu takip edin bunu. <clears throat> Bunu takip edin. O harfini yasaklıyorum o arkadaşa. Bak orospunun O'sunu bile yasaklıyorum ona. O öyle bir şey yapacak kesin. Öyle beyin. Hayır kesin ya. Bunda bir olay var yani. Orospu banımı kaldır demiş. Abi ne zaman banı kaldıracaksın? Orospu. Bunun, bu kelime ne bu? Siz kimden öğreniyorsunuz böyle şeyleri siz? Ve Eray piçinden öğreniyorsunuz değil mi? Bak yine orospu bak. Ya Kemal bu limon tayfa ne izleniyor ya? R P mi gezsek? <laughs> Kuzi'den mi? Senden mi?